Şu an konuşamadım ya. Arkadaşlar çekmeyi unuttum ya. İyi kardeşim. Ne yapayım? Ne yapayım? Du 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 du. Arkadaşlar labubu bilen var mı? Du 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 labubu. Ne yapayım? Labubu sen labubu. Benim adım da Labubu. Ya Mike ve şey vardı. Mike ve şey vardı. Vektör vardı ya. Yes my examine. Yes my, yes my, yes my examine. Yes my examine. Ay. Bunun düz yolu yok ki. Heh heh heh. Lan. Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun oğlum? Allah rızası için götünü yalayayım abi. Aa, ben işlemedim lan. Biz hepimiz Eşref Tek. Karadeniz yine çıkacağız ya. Biliyor muydun Türkiye'de birçok sözüm var. Birçok sözüm. Hayır hayır ya. Merdivene düştüm. Ona tırmanarak Maymunlar Savaşı'nı, ilk Dünya Savaşı'nı başlatabiliriz. Yani götünü yalamış maymunlar diyebiliriz. Değil mi arkadaşlar? Ne diyor oğlum? Ne diyorum gerçekten ya? Ne diyor oğlum? Gerçekten doğru. Ne diyor oğlum? Ne diyorsun oğlum? Arkadaşlar ben challenge. Challenge. Arkadaşlar Google'a yazıyorsunuz. Ben Lounge. Yazıyorsunuz, çıkıyor. Çıkartıyorum tabii. Ben yok mu? Saklayayım. Yapmam. 1500. Tanıtı biliyor. Belki 1500. Belki 31. Şaka yapıyorum ya. Nerede 31 mi? Yok, 32 bir. Tabii arkadaşlar Lego çıktı. Lego Launcher. Lego Launcher bu. Şimdi. Lego. Aa, altında yapmışlar. Keşke sticker buraya yapıştırsalardı ya. Demek daha güzeldi. Bak stickerlar buraya yapıştırsa. Şu an götümü yalamış olurdum. Çok güzel. Çok güzel götümü yalamışım. Aslında ben göt yalan derler.
Arkadaşlar göt yalamayı bilen var mı? Ben göt yalamayı çok sever. Böyle diye yalarları çok severler. Sakatım tabi. Ama tabi ben. Arkadaşlar. Şikibidi top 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 yes. Şikibidi top top. Şikibidi top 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 yes. Şikibidi top top. Şikibidi top top. Yes. Sıçma şekilmiyor ki. Kaka yapmışlar üstüne. Hayır işte düşme, bir şeyler düşme. Sonra düşme. Şimdi sıçmak için engel sıçmak. Benim mi öğretmenim? Sıçmak. Ha, sıçmak güzel bir kelime aslında. Sıçmak. Güzel. Hayır hayır, kalkmayacağım. Easy easy boy. Easy. Ninja kaplumbağalar. Neden tuvalete gidelim? Çok gerizekalı galiba. Çıkıyorum. Her şey tuvalete gidelim. Çok korktum. Çok korkuyorum. Aa, çok korkuyorum. Aa. Arkadaşlar götüremiyorum. Baksana adı. Aşk düştü. Dolfine, dolfin. Dolfine, dolfina. Senin sıçmını temizledim ya. Sıçmını temizledim. Senin götünü yalayacağım bekle sen. Götünü yalayacağım seni. Gel. Yine kadar çek. Tamam. En sevmediğim yerden olan çocuk. Götünü yalan çocuk. Arkadaşlar bir tane şöyle bak, bir tane ama tabii bir arkadaşlar çölün devamı gelecektir. Bundan sonra gelecek çekeceğim de. Ne yapacağım lan, götünü mü yalasın? Adamın götünü mü yalasın? Şunu alayım ki. Adamın götünü yalamaya tercih ederim. Neyse annem ne diyor? Abi senin götünü yalayacağım. Lan burada ne var? Burada bir şey yok.
Uçtum. Burada bum bum korkulu var. Ne yapacağız lan? Bum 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 korku var. Orada bum bum korku var. Burada bir tuvalet var. Lan bu yeniyorum. Niye kaplumbağa? Lan arkadaşlar ilk defa yeniyorum. Ninja kaplumbağa. Arkadaşlar bu ninja kaplumbağa oluruz değil mi? Orada arkadaşlar. Götü kaplumbağa. Bu kırmızının götü nasıl? Şöyle gibi. Pengi pengi kasesini kaptı. Ya ben bunu öldürmeyeceğim ona. Öldürmeyeceğim. Yok. Ben bunu öldürmek olursa tek atarım bari. Başkaları bunu ölmedi de. Nereye canladım? Kaç kaç kaç, sıçtılar üzerime. Ya burada kabuga vardı. Kabuga. Baktım ki bilmiyorum güzelce. Bak şurası kapalı. Etkinlik alanı. Yoksa ya orayı kapattılar mı? Ha, bu acımak yeri. Varmış valla. Valla eşek. Eşek sularına geldik. Eşek sularına. Lan nasıl ölüyorum abla? Yani bir saniyelik video kapatıyorum. Bir dakika.